Galaksinin Sesi'nin yeni bir kutu açılışı videosuna hoş geldiniz. Çok uzun süre beklenen bir şeyi açacağız. Ateş uzun süre bekliyordu. Darth Vader Elite F X Lightsaber. Alalım. Evet. Yani böyle bir ürünü ancak işte ya Dave Prowse olurdu. <laughs> Maalesef mümkün değil. Hayden takvimi uymadı. Mecbur artık senle inceleyelim.
Bana kaldınız.
Sana kaldık <laughs> mecburen.
Ya şimdi bu şeyi izleyenler hatırlar, orada söylemiştim. Vader kostüm incelemesi videosunda bahsediyordum. Ee, benim kostümde iyileştirmek istediğim bazı şeyler vardı. Bunlardan bir tanesi de ışın kılıcıydı. Ee, çünkü benim ışın kılıcım Master Replicas e, markasından ve neredeyse on beş sene oldu. on beş senedir aynı ışın kılıcını kullanıyorum. Işığı biraz böyle sönükleşmeye başlamıştı ki videonun ilerleyen kısımlarında onunla da bir karşılaştırma yapacağız. Ee, bir yeni ışın kılıcına ihtiyacım vardı özetle. Şimdi Hasbro'nun da yeni bir e, şeyi var. Işın kılıcı serisi çıktı biliyorsunuz. Force F X Elite. E, bu seriden daha önce bir Darksaber incelemesini de yaptık kanalda. Ve şimdi sıra Darth Vader'a geldi.
Evet. Hasbro daha önce Black Series'de bir Vader yapmıştı.
Evet.
Ee, şey daha önce Master Replicas'ın iki tane ya da üç tane galiba e, Force F X kılıcı vardı. Ee, hepsinde bu arada konfigürasyonlar farklı. Yani bazıları bölüm dört, bazıları bölüm beş. Bununla bayağı seninle bir tartıştık. Muhtemelen bu Rogue One konfigürasyonu. Üzerine çünkü griplerin, arkadaki griplerin orada çiviler var.
Aslında Kenobi ile beraber duyurdular bunu. Yani,
Evet ama hiç şeyden bahsetmiyor. Kenobi'deki kılıcın yakından görüntüsünü hatırlamıyorum gör, nasıl olduğunu ama bu ıı, göreceğiz, açıp bakacağız. Ama sanki Rogue One konfigürasyonuna benziyor gibi görünüyor.
yani benim için önemli olan şey Blade kısmının kabzadan ayrılabilir olmasıydı. Çünkü biliyorsunuz etkinliklere giderken e, kılıcı da taşımak ekstra bir böyle yük oluyordu benim için. Ayrı bir kutuda onu taşıyordum. Şimdi kabzadan ayrılabildiği için muhtemelen aynı kutu içerisinde her şeyi taşıyabileceğim.
Peki kabzadan çıkarıp hilti sadece beline takmayı düşünüyor musun?
Ee, ışın kılıcı kullanmayacağım etkinliklerde olabilir.
Çünkü bir tane bunun D-ring'i var önde. As- beline asabilirsin.
Evet ya, aslına bakarsan benim kostümümde de böyle bir ışın kılıcı asma şeyi var ve hiç kullanılmadı. Yani <laughs> kostümü yaptığımdan beri oraya hiçbir şey asılamamıştı.
Şimdi kısmet bunu oldu.
Evet.
Evet.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım, açalım. Bunlar hep yeni tasarım kutular.
Evet, değişik.
Prizma şeklinde.
Prizma şeklinde. Ha, bu ışın kılıcında bir farklılık şey var. Kyber kristali var.
İçinde.
Şurada gözüküyor mu?
Fonksiyonel değil.
Fonksiyonel değil. Ee, ona da bakacağız.
Oradan böyle çektiğinde çıkacak mı?
Çıkacağını düşünüyorum.
Ah, çekiyorum. Heh, tamam.
Tamam.
Evet.
Bu kutu tasarımı aslında Darksaber'dan aşina olduğumuz bir tasarıma benziyor.
Strafor'dan kurtulmuş olmak güzel oldu. Çünkü her taraf rezil oluyordu. Şimdi bu herhalde geri dönüşülmüş karton gibi bir şey.
Evet.
Evet.
Ki Hasbro'da da buna bir şey var artık, biliyoruz.
Bir, bir çevreci yaklaşım var.
Hani evet, figürlerde plastik ambalajdan uzaklaşmaya çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi basit şeylerle mi başlasak acaba?
Evet.
Bu e, standın tutacağı.
Dibi. Standın altı. Bak mesela şu stand Darksaber'da ya da bütün çıkan elit ışın kılıçlarında bu dik stand çıkıyor.
Evet.
Ama bence bu standın en çok yakıştığı kılıç bu. Sebebi, sebebi de ya standın tasarımı.
Bence de.
Yani Death Star'ın duvar panelleri şeklinde. Yani sonuçta imparatorluk havası vermesi açısından gayet güzel. Yani bunu mesela işte Luke'un, Leia'nın, Rey'in kılıçlarında bu standa aynılarını kullanıyorlar. Aynı dizaynı kullanıyorlar ve bence bu kadar yakışmış değil.
Ya şimdi ışın kılıcı koleksiyoneri olsam aslında şeyi isterdim. Hani hepsi böyle birebir stand, yani birebir tasarımda olsun standların isterdim ama belki bundan daha farklı bir şeye gidebilirlerdi.
Ya a, şekil aynı kalıp şu arka tarafa baş, başka bir desen yapılabilirdi aslında.
Evet. Evet.
Evet, devam edelim.
Devam edelim. Şu Kyber kristalimiz. Ee, bu Kyber kristali dekoratif olmasının yanı sıra e, aynı zamanda ışın kılıcının içerisinde Blade'i tutuyor anladığım kadarıyla. İzlediğim videolarda böyle gördüm.
Ee, Blade takılı değilken Blade'in yerine giriyor. Açtığında yanıyor. Bu arada ucundan şuradan kırmızı görüyorsun. Deneriz onu. Bak burada da içinde bir led var.
Hmm.
Muhtemelen çünkü burada kontakları var. Şurada kontaklar görünüyor. Ve bir süre yanık kalıyor. Yani içinde bir şekilde bu birkaç dakika boyunca kırmızı yanmaya devam ediyor. Deneriz bunu da.
Şöyle bir adaptör parçamız var. Bu yeni bir şey.
Evet.
E, Force F X'lerde daha önce pek görmediğimiz bir şey. Darksaber'da, Darksaber'da yoktu galiba.
Yok hayır, bu şey e, Blade'i takıp çıkarmak için bir aparat. Yani kılıcın üzerinde bu kalmıyor. Takıp çıkarırken kullandığınız bir aparat.
Şimdi Blade'le devam edelim diyorum. Şu da Blade'imiz. Ee, yanlış hatırlamıyorsam otuz altı inç boyunda. Üzerinde Darth Vader yazıyor.
Ya bu herhalde Elite serisi başka Saber'lara takma'nın bağırarak söylenen hali.
İşte bak bu noktada ben şunu merak ediyorum. Şimdi bu Elite serisinde başka ışın kılıçları var ve hepsinin Blade'i de çıkarılabilir, takılabilir şeklinde.
Ve genelde de benzer şekilde girip çevirmeli şekilde oluyor.
İşte merak ettiğim şu, bunu acaba atıyorum Leia'nın ışın kılıcına kırmızı Darth Vader taksak Leia'nın ışın kılıcı kırmızı yanar mı?
Şimdi aslında şu da var. Bunun içerisinde eğer neopixel varsa, ki neopixel olma ihtimali çok yüksek, her renk yanabiliyor bu aslında, bu blade. Nasıl şeydeki Galaxy's Edge'in kılıçları, blade'leri tek bir blade ve taktığın işte kristale göre renk değiştiriyor.
Hı. Evet.
Bunun her renk yanabiliyor olduğunun tahmini nereden geliyor bana? Çünkü değişik noktalarda blaster block yapınca orası beyaz oluyor. Önden biraz şey oluyor. Lava efekti yaparken.
Hmm.
Yani muhtemelen her renk yanabilen ledler bunlar diye tahmin ediyorum. Ama işte mesela şurada bir key var. Yani bu sanki sadece Vader'a girecek gibi tasarlanmış gibi geliyor ama bakacağız.
Hmm.
Deneriz.
Şimdi sıra geldi asıl parçaya. Onlar
Onları ben ben kenara koyayım da sen tıkanırsın bir yerde bakarız.
onlar öyle.
Tamam. Vader'ız, Mader'ız falan ayaklarına yatarsın ama bir şeyler yapamazsın. Pili çıkaramazsın, pili takamazsın. Ben orada montajda onları düzeltirim. Seni rezil etmem, merak etme.
Çok düşüncelisiniz.
Ama evet, ama bu kısmı silmem montajda. <laughs> Evet.
Şimdi bakalım bu en göz alıcı parçası nasıl bir sonuç göreceğiz.
Hmm.
Hmm.
Ben bak şey metal kısmı daha mat.
Mat gibi, evet.
Evet. Yani alüminyum, böyle mat alüminyum gibi yapmışlar. Ee,
Şurada böyle bir farklılık var.
orası çıkıntılı. İşte bu Rogue One konfigürasyonu ile ilgili. Episode birde, Episode dörtteki konfigürasyonda şurada bir kulakçık var.
Şurası farklı olmuş. Böyle bir dokunurken pütürlü bir his var burada.
Evet. Normalde öyle orijinalinde. Öyle olması gerekiyor. Çünkü Graflex değil de o hangi bu, evet yine o flashlight'ın orası biraz pütürlü. Şurası, aa bak bu güzel.
Burayı evet.
E, Force F X ışın kılıçlarında Master Replica zamanında şuralarının kauçuk olması işi çok kötü bozuyordu. Çünkü bir süre sonra o kauçuk yani yapış yapış olup erimeye başlıyordu. Şimdi bunu plastik yapmışlar. O da iyi olmuş.
Ee, bu arada ben kendi kılıcımı dışarıda sergilemiyordum. Kutusunda duruyordu hep.
Hı hı.
O yapış yapış olma durumundan bir nebze de olsa kurtulmuştum. Ama yine de biraz var gibi. Hani on beş sene sonrasında bile biraz oluyor.
Bu arkadaki arkası siyah mı? Normalde Vader'ı hatırlamıyorum.
Ee, Master Replicas'ta değil.
Değil. Ama Master Replicas farklı konfigürasyon senin elindeki.
Evet.
Evet. Heh.
Şimdi burada pil haznesi var. Bunda farklı e, bir durum söz konusu. Pil haznesini vida, vidalamışlar buraya. Bunu çıkartmak gerekiyor.
Yani arkadaki o bu pil haznesi kapağı dışında bir de vidayı, yani buradaki vidalardan birini hangisi? Ha, etiket var.
Şurada etiket var.
Mesela o etiketi çıkarırsan o vidanın hangisi olduğunu nereden hatırlayacaksın acaba?
İşte etiketi çıkarmamak lazım. <laughs>
<laughs> Ve bak, evet, ve şey vida olduğu için, e, düz vida olduğu için çıkarırken aman ha dikkat et.
Yani bu böyle düşmüyor.
Sağa sola şey yaparsan çizebilirsin. Tamam. Evet.
Hmm, bunun üstüne de tasarım yapmışlar.
Evet, üstünde hani şey hiçbir zaman görülmeyecek detaylar var ama en azından hoş tasarım detayları var.
Ha, <laughs> evet.
Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama yakın plan çekimlerini koyarız. Ve iki A pillerle çalışıyor. Koyalım.
Üç tane kalem pil.
üç tane kalem pil. Black Series Hasbro kılıçlarda, daha önce de Signature Edition kılıçlarda bu length diye çıkıyordu.
Evet.
Ama sonra başka bir şey vidalamak zorunda kalıyordun.
Şunun üstünde bir kapak vardı.
Şunun dışında bir kapak daha vardı. Ben hala onun bir regülasyon gereği olduğunu düşünüyorum. Dur ben tutayım, sen vidala.
Bunu önce kapağı mı taksak acaba dedim ama.
Ha, şu vida. Bana soracak olursan daha fazla sıkıştırma. Tamam. Şu tarafta bu arada haberiniz, dikkatli olun. Eğer e, bu tip kapakları takarken eğer ilerlemiyorsa, sıkışırsa zorlamayın. Çıkarıp bir daha baştan başlayın. Çünkü sonra çıkmama ihtimali çok yüksek. Buyurun efendim.
Şimdi normalde Blade'i de takmadan bir ses duymamız gerekiyor.
Gerekir mi bilmiyorum.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Evet.
Bir çivi yaptı.
Bir çivi yaptı ama başka bir numarası da yok.
Tamam, şimdi Kyber kristalini takacağız.
Kyber kristalini takıp deneyelim.
Bunu doğru soktum mu acaba?
Çok çevirmene gerek yok. Bir hareket yapıyorsun sadece. Evet.
Şu hoş olmuş bu parça.
O evet, o emitter'ın önü orijinalde de böyle bir aslında yay gibi bir şey var da böyle o etkiyi vermişler. Var mı onun bir şeyi? Ee, şurasından tutup içeri sokup çevirmen gerekiyor. Bu blade gibi aynı şeyi var.
Evet.
Sonra da kilitleyeceksin.
Bu şeyle mi kilitleyeceğim?
Bunu da takacaksın. O şey, emitter'ı takıp onunla vidalayacaksın emitter'ı diye tahmin ediyorum. Çok sıkıştırmaya gerek yok. Tamam. Şimdi yakalım.
Şimdi
Kılıcı böyle tutmak hiç iyi fikir değil. <laughs>
<laughs> ama şey, bir kırmızı ışık geliyor şu anda.
Evet. Orada bir kırmızı ışık var.
Ve farklı bir ses geldi.
Evet. Mesela taşırken kılıcını belde oradan
Şöyle şuradan asıp.
içinde kristali tutabilirsin. Açtığında da böyle en azından bir ses gelir. Bu arada bak, genelde internette de baktım, şikayetlerden biri bu D-ring'in löngür löngür oynaması.
Hmm. Evet. Benim için problem değil.
Ee, evet, çok sorun değil.
Şimdi blade'i takalım artık.
Blade'i takalım. Hatta şimdi e, çıkardıktan sonra kristal yanmaya devam ediyor mu merak ettim ben ya.
Ee, bir açayım kapatayım.
Aç, bir süre açık kalsın. Sesi biraz kısık ya. Blade'le bakalım nasıl olacak. Bakalım. Şey, bu arada kalınlığı bana şey geldi. Güzel geldi. Master Replica'dan daha ince gibi sanki.
Ee, ikisini bir tutup denemem lazım.
Şu anda yanmıyor. Kırmızı olarak yanıyor olmasını beklemek gerek bekliyordum ama biraz daha uzun süre mi açık tutmak gerek acaba? Taktın mı?
Taktım, çevirdim.
Şimdi o, bak bu işin biraz külfeti. Bunu daha kolay yapmanın bir yolu olsaymış iyi olurmuş.
Evet.
E hadi bakalım.
Hadi bakalım.
E hadi bakalım. Hmm. Ha, ses fena değil. Güzel. Çok güçlü değil ama hassasiyeti de fena değil.
Hmm.
Bu Flash on Clash.
Clash.
Bak arada hatta ma- şimdi kamerada belli olmuyordur da biz onu ayrı yakın plan çekimleri, biraz daha karanlıkta da çekimler yaparız ama mavimtrak bir clash sesi var. Clash görüntü rengi var. Evet.
Evet.
Evet. Mavimtrak. Şimdi bu Force F X Elite'lerde bir de auxiliary button, ikinci tuş da var.
Şurada.
Evet, orada başka efektler de var. Bir tanesi Blaster Bolt. Blaster Block pardon. Rastgele yerlerde Blaster Block yapıyor.
Seri basıyorum mesela.
Evet. Sürekli basınca lock up.
Bak sarı da oluyor bu arada.
Sarı da oluyor arada, evet.
Şöyle aşağı tutma durumu var bir de, değil mi?
Aşağı doğru tutunca da biraz daha geriye doğru çek, kadraja girebilirsin ya. Hesapta lava efekt, yani duvarı kesiyormuş gibi.
Sadece aşağı doğru tutunca oluyor.
Aşağı tutun doğru. Aslında aşağı doğru tutunca başlatıp sonra bırakmazsan devam ediyor diye tahmin ediyorum.
Hı.
Dene istiyorsan.
Aşağı doğru.
Tut, başlat. Bırakma tuşu, kaldır.
Evet.
Evet, devam ediyor hala.
Bir de bunda şey var.
Ee, Battle mode.
Battle mode var.
Hiçbir, hiçbir elitte olmayan bir mod. Bunun için ne yapıyorsun? Dört kere auxiliary'e basıyorsun. Beşincide basılı tutmaya devam ediyorsun.
dört kere basacağım. Beşinci de basılı tutacağım.
Basılı tutmaya, evet.
bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm. Şu an hiçbir şeye basmıyorum.
Böyle kendi kendine arda arda sekanslar yapıyor. Bak renkler çok değişiyor. Mavi var, yeşiller oluyor. Bunlar tabii şeyde muhtemelen gelmiyor. Kamerada gözükmüyor ama
Bu bitti.
bitti bu kadar.
on saniye, on beş saniye falan.
on saniyelik bir sekans var.
Ve kapanışına bakalım.
Kapanışına bakalım. Evet, yani ben sevdim.
Evet.
Şey anlamında sevdim. Ses çok kötü değil. Çok güçlü de değil. Genelde elitlerde sesle ilgili böyle bir sıkıntı oluyor. Speaker ufak. Tasarım hoşuma gitti. Ee, biraz ince gibi geldi bana. Bilmiyorum. Şuraların kauçuk olmaması güzel bir şey. Ee,
Benim için en büyük özellik şunun çıkabiliyor olmasıydı.
Blade'in çıkması, çıkabiliyor olması. Ee, aydınlık kara, şey şeyine bakarız.
Pardon.
Parlaklığına bakarız. Daha karanlık bir ortamda bakarız.
Şimdi bunun yanına bir master replikası koyalım.
Bir master replikası koyalım. Bakalım ne farkları var. Aman.
Emektar Master Replikasımız.
Bu iki bin kaç?
Ben bunu iki bin sekizde aldım. Ee, ama üretim olarak iki bin yedi galiba.
Tabii bak şunun metali daha parlak bir metal. Ee, bak şimdi yan yana koyunca çok daha inceymiş gibi gözükmüyor bana. Aynı kalınlıkmış gibi görünüyor.
Şu baş kısmındaki şey farklı bir materyal sanki.
Şöyle. Evet. Şeye bakalım. Dik yan yana ikisini de tut al. Şöyle. Heh. Blade'lerin uzunluğu Master Replicas'ınki daha uzun bu arada. Görünüyor mu bilmiyorum ama Master Replicas'ın blade'i daha uzun. Ee, tabii tasarım olarak farklı. Çünkü dediğim gibi bu bölüm dört. Bu Rogue One veya Obi-Wan. Şey tarafında parlaklıklarına da gerçi karanlık bir ortamda bunlara bir daha bakarız ama bir, bir aç bakalım.
Şimdilik bir açayım.
Önce Master Replicas'ı aç.
Seslerini de karşılaştırmış oluruz.
Evet.
Şimdi Master Replicas'ı açıyorum önce.
Oo. Daha güçlü.
Şimdi
Kapat onu istiyorsan.
bu da Force F X Elite.
Daha tiz bir ses.
Evet.
Daha zayıf demek pek doğru olmayabilir ama parlaklıkları için bir şey diyemedim. Aç. Kesinlikle daha parlak. Elite daha parlak görünüyor.
Bu tabi eski de artık biraz.
Evet, eski.
Ondan da.
E tabi bunda flash on clash, blaster block gibi şeyler yok.
Hmm.
Sadece clash yaptığında clash sesi çıkarıyor. Işıkların değişmesi gibi bir şey yok.
Böyle teknolojik olarak daha gelişmiş bir parça bu.
Daha hassasiyeti nasıl? Evet. <laughs>
Gelmiyor. <laughs> Heh. Bu daha hassas.
Daha hassas. Tabii daha hassas olması her zaman iyi olmayabilir. Mesela şu anda e, clash sesinin çıkmaması gerekiyor normalde.
Evet.
Çok erken clash sesi çıkarıyor.
Değdirmiyorum hiçbir yere.
Evet.
Acaba şey temas ediyor herhalde içinde bir ekstra bir temas mı oluyor acaba?
Yok, normal o da olabilir.
Blade.
Peki yavaş salla. Tamam. Tabii zamanına göre Master Replica çok ileri bir ürün yapmış. Yani onu kabul etmek gerek.
Master Replicas'ın sesi speaker'ını elitlere koysalarmış çok güzel olurmuş.
Evet.
Ama yine de ben şey değilim yani, bence başarılı bir ürün.
Bence de yani kötü bir alışveriş yapmadığımı düşünüyorum. Ee, kostüme de güzel bir upgrade oldu bence.
Evet, şey tarafında bak. Şimdi şu stickerları sevmiyorum. Özellikle cosplay yaparken şöyle bir sticker'ın olması ve altta Hasbro işte Made in bilmem ne, mesela şurası çıkmıyor.
Evet. Hmm.
Sevdiğim bir şey değil aslında. Master Replicas'da o var.
Var. Onda bak şurada da var.
Ama sticker o. O çıkabiliyor. Ama altı şu da çıkabiliyor. O da çıkabiliyor.
Bu da çıkıyor.
Bu da çıkabiliyor. Hepsi çıkabiliyor ama altında da yazılar engraved. Onlar çıkamıyor. Ama o kadar belirgin değil.
Kazısan çıkar bunu.
Kazısan çıkar. Bunlar böyle üzerine şey yapmışlar. Hatta başka kılıçlar da yan tarafına falan da yapmışlar. Onu görürüz.
Bunu, bunu ona takabilir miyiz acaba?
Yok, sanmıyorum. Niye aranıyorsun ya? Ya illa başına bela açacaksın. Yok.
Olmuyor.
Dişleri atmasın aman. Dişler atmasın ama bence yine mutlu ol, yani güzel bir ürün.
Mutlu ol.
Mutlu ol.
<laughs>
Mutlu ol, sev. Bunun evet. Ürün bu. Mal bu.
Ha bu.
Mal kaç para? Şimdi T L tutarını söylemek çok anlamlı değil. Ama mesela Türkiye'de ön siparişe çıktığı zaman ki fiyatla şu anda alabileceğiniz fiyat arasında fark var. Ama istiyorsan yurt dışı fiyatını söyleyeyim çünkü o daha anlamlı.
Yurt dışı fiyatı iki yüz yetmiş dokuz dolar.
Bu Force F X Elite'ler arasında pahalı bir fiyat değil mi? Mi?
Ee, pahalı ama Force F X Elite'ler de artık bu fiyat bandında gibi.
Fiyat bandında.
Ülkemizde var. Sipariş edilebiliyor stokta.
Standla durabiliyor mu?
Galiba Blade'i çıkarmak gerekecek.
Duruyor. Evet. Ben bu dik, dik standları sevmeye başladım. Çünkü az yer kaplamaya başlıyorlar, kaplıyorlar rafta. Şu, ha şimdi oldu ya. Tam oturtamamışım. Güzel. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel bir upgrade oldu.
Nice etkinliklerde asileri <laughs> deşmek dileğiyle.
Nice etkinliklerde. <laughs> Kesmek dileğiyle. Bir sonraki kutu açılışına kadar kudret sizinle olsun.
<laughs> Kudret sizinle olsun.